Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Esne Evren. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi önümüzde balık krakerlerimiz var. Yine Garip Yemekler serisinin 6. bölümü, 7. bölümü işte. Hep unutuyorum. Videoya başlamadan önce bakacağım diyorum, bakmıyorum, unutuyorum. Bugünkü videomuzda balık krakerleri çikolataya bandıracağız. Şöyle şimdi çok sıcak, evet. Tutabildim. Göstereyim size de arkadaşlar. 4 küp çikolata koydum. Bu şeyin içinde su var. Şu an altı yanıyor gördüğünüz gibi zaten kameradan da. Alayım ben size. İyi bir şekilde göstereyim. Burada su var arkadaşlar. Şurada içine su koyuyorsunuz. Burada da çikolatalarımız var. Erimiş gibi gözüküyor sanırım sizde. Daha önce eriyor çikolatalar arkadaşlar. Bunlar eriyince bu şeyin balık krakerlerimizin üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Konuşamadım. Size de bir göstermek amacı şu telefonu kaldırayım. Bu arada baharat koyduğumuz şeyin üstüne koyuyorum bunu. Telefonu da bunun içine koyuyorum. Yukarıdan görüntü en iyisi. Neyse. Şimdi bakıyoruz. Çocukları buraya geçirmek isterdim. Geçirebilir miyim ki acaba? Bakayım. Tut telefonu. Ocağın üstüne koy. Telefon düşerse yanar. Aynen. Çok güzel bir şekilde tam oraya odaklıyor. Oo, çikolatalarımız erimeye başlamış. 4 kesmeye, diğer anlamaya 4 küp. Siz ne diyorsunuz artık, ben 4 kesme diyorum. O kadar yeter arkadaşlar. Su da bir yandan kaynamaya başladı. Çikolatalar da eriyor. Çikolata arkadaşlar istek üzere bitter de olur da sütlüyü öneririm. Sütlü çikolatalar oluyor ya. Sadece sütlü, Antepli fıstıklı falan olmasın. Mesela işimizi zorlaştırıyor yani o dökerken. Şu an bayağı bir ısı dalgası var. Evet, çok güzel erimeye başladı. Acaba karamelleri de mi böyle yapsak biz? Çok sıcak. En yüksek ateşte küçük ocakta yapıyorum arkadaşlar. Küçük ocak dediğim yani küçük ocağın küçük ateş veren tarafında yapıyorum. Böyle birazcık eriyen tarafından alabilirsem gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle karıştırmayı ihmal etmeyin ama dikkatli olun, çok fena sıcak.
Şu an bayağı bir neredeyse suya dönüştü. Hızlı hızlı davranmaya çalışıyorum. Çok sıcak. Su da kaynamaya başladı dediğim gibi. Bayağı bir kaynadı hatta. Şu an çikolataya dönüşüyor. Ara sıra şeyler var. Tamam, böyle akışkan olana kadar yapayım ben. Tamam, şu anda arkadaşlar bitti. Kapatalım ocağımızı. Şimdi bunu almak için ne yapmam lazım? Şuradaki bezi kullanayım bari. Fırın bezini. Hop. Tutması bile ölüm resmen. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop. İçi çok güzel yumuşacık çikolata. Elim yandı. Belli ettirmeyeyim. Derken zaten söylüyorum kendi ağzımla. Hemen koyalım telefonumuzu. Fazla sallamak istemiyorum. Aynen. Şimdi dediğim gibi bunu birazcık dikkatli olun arkadaşlar. Yani sıcak sonuçta. Bunu böyle dökmeye başlıyoruz. Balık krakerlerimizin üstüne. Şöyle doğrudan dökeyim hatta ben. Tek tek dökmekle uğraşamam. Doğrudan boşaltayım yani. Şimdi güzelce sıyıralım arkadaşlar, kalmasın. Sesim birazcık kısık çıkabilir. Birazcık hem hasta gibiyim. Hasta olmak üzereyim. Belli ediyor, burunlarım falan <laughs> tıkanıyor. Neyse, doktoraya girdik. Şöyle aldık mı? Zaten bütün çikolatalar balık krakerlerimize yapıştı. Diye bu bardağı sonra temizlerim ben. Eldivenimizi koyalım. Bir tanesinin tadına bakalım. Hemen. Tabi alabilirsem. Bence tadı güzel. Yani kötü bir tadı yok. Gördüğünüz gibi. Hemen bir deneyelim dediğim gibi. Yani tadında pek kötü bir şey yok. Yenilebilir. Hatta süper. Ama bir şey var. Nasıl desem, çikolatayla bu birleşince çok güzel değişik bir tat geliyor. Yani süper. Şiddetle denemenizi öneririm bunu. Bunu şuradan alayım.
Başka bir şey diyeceğim yok sanırım arkadaşlar. Bunu yapıp işte yiyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi geçen videoda demiştim. Arkadaşınız falan gelirse bunu arkadaşınıza yaparsanız çok beğeneceğine eminim. Siz de beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi balık çikolatalı. Neyse. Temizleyen benim zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi balık çikolatalı. Bu da düşecek gibi gözüküyor ama. Hop, tamamdır. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka da bir diyeceğim yok sanırım. Yani hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz.